Hoş geldiniz. Değerli seyircilerim, bugün FETÖ darbesi tiyatro muydu? Sedat Peker'in iddiaları için savcılara verilen emir, Abdullah Gül'ün ısrarla susmasının sebebi, Bahçeli'nin Hamit Kocabey'i istifaya niçin zorladığı, Melih Gökçek'in Tayyip Erdoğan tarafından neden alaşağı edildiği, MHP lideri ile Doğu Perinçek'in nasıl aniden Tayyipçi olduğu, Yaşar Büyükanıt'ın verdiği danışıklı muhtırayı ve Tansu Çiller'in Tayyip Erdoğan'a mecburiyetini perde arkalarıyla aktaracağım. Birinci başlık 15 Temmuz 2016'daki FETÖ darbesinden Tayyip Erdoğan'ın haberdar olup olmadığı. Kesin bilgilerimle ifade edeyim, darbe tuluat değildi. Lakin Tayyip Erdoğan'la Milli İstihbarat Teşkilatı ve Genelkurmay darbe yapılacağını önceden biliyordu. 17-25 Aralık operasyonuna muhatap olan Erdoğan'la istihbaratın FETÖ'yü yakından izlememesi söz konusu olamaz. Dolayısıyla hadise darbe ile ilgili bütün süreçlerin yakından izlenip suçüstü yapılmasıdır ki amaçlanan FETÖ'nün silahlı kuvvetler içindeki unsurlarının tamamen açığa çıkarılmasına ilaveten örgütü millet vicdanında mahkum etmekti. Tiyatro ya da taktik hususlar Tayyip Erdoğan'ın darbeyi eniştemden öğrendim ifadesi ve Hande Fırat'ın telefon hikayesi gibi ayrıntılardır. Yine darbe ile alakalı olarak Hulusi Akar ile Hakan Fidan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ifade vermeye gitmemesi darbenin önceden bilindiğinin işareti. Ancak söyledim, bu darbenin düzmece olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü FETÖ mahrem imamlarının darbenin yönetildiği hava üssündeki görüntüleriyle yine aranan FETÖ'cü emniyet müdürlerinin darbe gecesi askeri tankların içinden çıkması gibi onlarca net belge var. FETÖ darbesinin perde gerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu kesindir ki bu zaten saklanmıyor. Darbe zanlısı Fethullah Gülen FBI ile CIA tarafından hala sahipleniliyor. Tayyip Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri veya FETÖ arasındaki kavganın gerekçesi ise Erdoğan'ın İhvanül Müslimin ile El-Kaide gibi radikal İslamcı örgütleri sahiplenen dinci ideolojik kültürden gelip onları desteklemesi ve yeni İslam halifesi imajıyla Suudi ile Körfez şeyhlerini ürkütmesiydi. FETÖ'nün siyasi ayağı bağlamında soruşturma yapılmamasıysa AKP unsurlarının En az yarısının bu çeteyle geçmişte kurduğu yakın ilişkilerdi ki bizzat Tayyip Erdoğan bile bunlar için ne istediler de vermedik dediği kayıtlarda. Bir başka boyut, Fethullah Gülen çetesi aslında Tayyip Erdoğan'a mutlak bir iktidarı altın tepside sundu. Zira Ergenekon ve Balyoz deyip Türk ordusunu etkisizleştirip amiyane tabirle saha temizliği yapıp tek başına at koşturmasına imkan sağladılar. Özetle FETÖ emperyal bir organizasyondur. Yaşananlarla kanıtlandı. Fethullah Gülen'in altın nesilden kastıysa casus nesil inşasıydı. An itibarıyla Fethullah cemaati boşlukta ve hayaller üretmekle meşgul. Fethullah ölene kadar örgüt dağılmayacak. Lakin Gülen'in ağır hasta olduğu iddiaları var ki ölümü sonrası göreceksiniz. Örgüt 1-2 sene içinde en az 3-4 parçaya bölünür ve zaman içinde yok olup gider. Çünkü vicdanlarda mahkum olmuştur. Amerikan, İngiliz, Alman ve İsrail istihbaratının kucağına oturup Türk İslam davasına hizmet olamayacağını Beşik'teki bebeler de görür ve okur. Kuşkusuz FETÖ'nün bu denli büyümesinde Tayyip Erdoğan birinci derecede sorumlu. Zira yargı dahil bütün devlet kurumlarını onlara teslim eden odur. Ancak ilahi tecelli FETÖ'nün Tayyip Erdoğan'a boğdurulmasıdır ki emin olun Erdoğan yerine başka biri olsaydı ve FETÖ'cü türbanlıları hapse atsaydı bu durum İslam'a ve Kur'an'a saldırı gibi kullanılıp istismar edilecekti ki şimdi bu yapılamıyor. Sevgili seyircilerim, ikinci konumuz Genelkurmay Başkanlarından Yaşar Büyükanıt'ın 2007 seçimleri arifesinde dönemin AKP iktidarına verdiği muhtıra. Bülent Arınç'ın açık ifadesiyle AKP bu muhtıra sayesinde ikinci kere iktidar oldu. Çünkü muhtıra ile Tayyip Erdoğan'a yeni bir mağduriyet bahşedildi. Çok önemli husus, muhtırayı veren Yaşar Büyükanıt'a hiçbir zaman soruşturma bile açılmaması. Evet, 28 Şubat davasında muhtıra şubu olmamasına karşın onlarca generale ağırlaştırılmış müebbet verilir ve Balyoz'la Ergenekon gibi uyduruk tezgahlarda aynı cezalar söz konusu iken Yaşar Büyükanıt'a hiç dokunulmaması ilginç değil mi?
Tam tersine Tayyip Erdoğan Yaşar Büyükanıt'a emekli olurken madalya taktı. Tekrar ediyorum, muhtırayı ben yazdım ve verdim diye Büyükanıt'tan hesap sormak yerine madalya taktı Erdoğan. Ki hatırlanacaktır, bu ikili arasında bir Dolmabahçe sırrı da söz konusu. Tayyip Erdoğan'ın söz konusu sır için o açıklarsa ben de açıklarım ha diye Yaşar Paşa'yı tehdit ettiği arşivlerde. Sadece Tayyip Erdoğan değil, Fethullahçılar da Yaşar Büyükanıt'a hiç dokunmadı ki bu elbette o dönem ortak hareket etmelerindendir. İşte FETÖ'nün gerçek yüzü bu. Zira Türk ordusuna askeri vesayet maskesiyle Ergenekon ve Balyoz gibi uyduruk bahanelerle rezil operasyonlar yaparlarken açık aleni muhtırayı verene yani Yaşar Büyükanıt'a suskun kaldılar. Aynı FETÖ hatırlayın, Telekom ve Deniz Feneri gibi hırsızlıklara da suskun kalmıştı. Ondan sonra şimdi çıkıp utanmadan yolsuzluk ve demokrasi istismarları yapıyorlar. Tüh ulan sizin sıfatınıza. Gelelim kinini unutmayan Tayyip Erdoğan'ın hükümetine muhtıra veren Yaşar Büyükanıt'ı hapse göndermek yerine niçin madalya taktığına. İddia şu: Yaşar Büyükanıt eşi ve kızının özel yaşamı ile ele geçirilmiş ve bu şekilde ona istenen her şey yaptırılmıştır ki o süreçte yine FETÖ'cüler rol oynamış, yani eşine ve kızına tuzakları onlar kurmuştur. Peşi sıra benzer kaset kumpasları ile Deniz Baykal tasfiye edilip Milliyetçi Hareket Partili 10 ismin görüntüleri servis edilmişti. Sevgili seyircilerim, üçüncü başlık Abdullah Gül'ün neden sustuğuna ya da susturulduğuna. Evet, Türkiye'de kıyametler kopuyor, Abdullah Gül ise ısrarla susuyor. Niye mi? O da tehdit altında da ondan. Ne ile mi korkutuluyor? Kardeşi Macit Gül'ün yaptığı ticari faaliyetlerdeki çirkin iddialarla. Tayyip Erdoğan'ın Abdullah Gül'ü kurucusu olduğu AKP'ye Cumhurbaşkanlığı bitiminde sokmamak için neler yaptığı ve yeniden dönüşünü nasıl engellediği biliniyor. Hulusi Akar'la İbrahim Kalın'ın Tayyip Erdoğan'dan Abdullah Gül'e götürdüğü mesaj Ankara'da uzun zamandır dillerde. Evet, Abdullah Gül'ün suskunluğu korkusundan. Peki Tayyip Erdoğan'a PKK'dan bile tehlikeli diyen Devlet Bahçeli ile yine Tayyip Erdoğan'a Gladio reisi diyen Doğu Perinçek birden aniden ne oldu da Tayyip Erdoğan'a ram oldu derseniz cevap şudur.
Bu iki ismin derin devlet unsurlarıyla olan ilişki iddiaları. Özellikle FETÖ darbesi sonrası yerli unsurlarla ortak hareket etmek zorunda kalan Tayyip Erdoğan'ı başka etkilerden korumak, kurtarmak için bu gibilerle kuşatmaya alındığı iddiaları var. Rusya ve Çin'le ilişkileri bilinen Perinçek'i bu karara iten bir başka gerekçe Tayyip Erdoğan'ın üstünün Amerika Birleşik Devletleri tarafından çizilmesi. Gelelim Melih Gökçek'in Tayyip Erdoğan tarafından alaşağı edilmesine. Bunun için söylenen birkaç neden var. Birincisi, herkesle bağlantısı ve büyük imkanları olan kurnaz ve de oportunist Gökçek'in siyaseten sıfırlanması hesabı. Zira Tayyip Erdoğan, Melih Gökçek potansiyel bir tehdit olarak var olsun istemedi. İkinci ayrıntı, Gökçek'in FETÖ ile olan derin ilişki iddiaları. Üçüncü konuysa Melih Gökçek'in Tayyip Erdoğan'ın bilgisi haricinde Anka Park projesine 800 küsür milyon dolar harcaması ve bu konuda hiçbir bilgi verme gereğini bile duymaması. Tayyip Erdoğan Tansu Çiller yoldaşlığıysa tamamen çıkar hesabına dayanıyor. Erdoğan hatırlanacaktır. Gün oldu Semra Özal ve Ahmet Özal'la bile görüntü verdi. Zira o an siyasi çıkarı onu gerektiriyordu. Çiller'i yanında tutması ise yine onun üzerinden merkez sağ seçmene mesaj vermek ve Meral Akşener'e karşı koz olarak kullanmak istemesi. Çiller'in hesabı ise ailesinin İstanbul Boğazı'nda sahip olduğu arazilerdeki rant projeleri, rant hesapları için. Tansu Çiller'in o konular noktasında iddialara göre çevre şehircilik ve TOKİ'den beklentileri varmış. Keza otelcilik ve turizmde yatırımları olan Çiller ailesinin yine iktidarla önemli işleri söz konusuymuş. Bütün bunlara ilave olarak Tansu Çiller'in bir başka kabusu Susurluk olayında yargılanması ki hatırlayın aynı konuda Mehmet Ağar mahkum olmuş ve hapis yatmıştı. Bu itibarla iktidar isterse pekala Çiller'i de o soruşturmaya dahil edebilir ve başını derde sokabilir. Özetle Çiller-Erdoğan ilişkisinde sadece çıkar değil, korku da söz konusu. Değerli takipçilerim, Sedat Peker'in açıklamaları için savcılara verildiği iddia edilen emirse şu: Bütün il savcıları Peker'in yaptığı ifşalara kayıtsız kalmaları yönünde uyarılmış. Sebep, Sedat Peker'in beyanları muhatap alınırsa çok daha önemli ve belgeli bir açıklaması sonrası zora düşme ihtimali ki Peker'in elinde iktidarı çok çok zora sokacak somut ve net şeylerin olduğu tahmin ediliyor. Bundan ötürü seçim sürecinde sıkıntıya girmemek için görmeme duymama politikası uygulanıyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Hamit Kocabey'i Hakimler Savcılar Kurulu üyeliğinden istifaya zorlaması ve istifa ettirmesinin perde arkası yine Ankara'da uzun zamandır en çok merak edilen konulardan biri. Bu konuda ne Bahçeli ne Kocabey hiçbir açıklama yapmazken konuyu bir süre önce gündeme getirmemizden ötürü Hamit Kocabey paniklenip güya korkutma ve susturma adına beni mahkemeye verdi. Bakın buradan çağrı yapıyorum. Hamit Kocabey, en iyi sen biliyorsun. Ben mahkemeden şundan bundan çekinmem, korkmam. Benim yaptığım sadece kamuoyunun merakını giderme adına olayı aydınlatmaya çalışmaktır ki kişisel bir ithamım ve isnadım da yok. Sadece görevden alınma bağlamındaki tevatürleri iddia kabiliğinde aktardım ki onlar bazı davalardaki hakim atamalarına karışmak gibi şeyler. Bu ve benzer iddialar doğru değilse söyle Bahçeli seni niye kapıya koydu, kamuoyu öğrensin. Aynı soru Devlet Bahçeli için de geçerli. O da bu adamı neden kovdu açıklamak durumunda. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.